Merhabalar. Abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. İnsanın başına ne gelirse cahilliğinden geliyor. O an anlamıyorsun ama yaptığın hatanın nedenli büyük olduğunun sonradan farkına varıyorsun. Ben de hatalar yaptım, hem de büyük hatalar. Yaptığım şeyi beni tanıyan insanlardan birini anlatsam kesinlikle inanmazdı. Liseyi yeni bitirmiştim. Üniversite gibi bir düşüncem yoktu zaten. Okula gitmeyi sevmesem de okul bitince büyük bir boşluğa düştüm. Birkaç ay geçici işlerde çalıştım. İnsan boş kalınca ne yapacağını şaşırıyor. Geç saatlere kadar, hatta sabaha kadar bilgisayar başında vakit geçirdim. Bir yerden sonra o da sıkıyor. Monoton bir hayatım oldu. Evimiz iki katlı, dubleks bir evdi. Benim odam üst katta olduğu için rahat takılıyordum. Salon ve mutfak alt katta olduğu için ailem genellikle oradaydı. İnsan boş kalınca saçma düşüncelere kapılıyor. Benim hiç kız arkadaşım olmadı. Tipi bozuk biri değilim. Sadece özgüvenim yok. Bu boşlukta düşünmek için çok fırsatım oldu. O ara kafama kız arkadaş mevzusu takıldı. Benim de kız arkadaşım olsun istiyordum. Bu boşluktan kurtulurum diye düşündüm. Uzaktan akrabamız olan Rabia isminde bir kız vardı. Ailecek görüştüğümüz insanlardı. Rabia'ya açılmak benim için çok zordu. Saçma şekilde internette kız tavlama, kıza açılma gibi konu başlıklarını incelemeye başladım. Bir sohbet forumunda birisi şöyle yazmıştı. Boş yere uğraşmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp ne yapacağınızı öğrenin. Sonra da istediğiniz kız sizin olsun yazmıştı. Tıkladığımda başka bir sayfaya attı. Bağlama büyüsü, aşk büyüsü, bir sürü büyü vardı. Bunu görünce bu benim neden aklıma daha önce gelmedi diye kendime kızdım. Aydınlanmış gibi hissettim kendimi. Dindar bir ailenin çocuğu olduğum için büyüye inanan birisiydim. Dindar olup da bunu yapmak ne kadar doğruydu peki? Cehalet buradan başlıyor zaten. Önümde duran bağlama, aşık etme büyülerini tek tek incelemeye başladım. Hazine bulmuş gibi seviniyordum. Özgüvenli olmama gerek kalmamıştı. Genel olarak büyülerin yapılış şekli uzundu. En kısasını aramaya başladım. Birçoğunda büyü yapılacak olan kişiye ait saç, tırnak gibi şeyler gerekiyordu. Bense bunlara gerek kalmadan halletmek istedim. Uğraşmak istemedim. Sonunda bulmuştum. Fazla detay vermeyeceğim. Tuz taneleriyle yapılan bir büyüydü. 7 tuz tanesine gereken cümleleri okuyup sonra da bağlanması istenilen kişinin isminin söylenmesi gerekiyordu. 7 gün sürüyor, tuz taneleri yakılıyordu. Kolaydı. Ertesi gün başladım. Durumun ciddiyetini bilmediğim için korkmadan yapıyordum.
5 gün olmuştu. Geriye 2 gün kaldı. Saat gece 3.30'da o gün yapılması gerekenleri yapıp yattım. Gözümü yeni kapatmıştım ki odamın kapısı açıldı. Sokak lambasının ışığı odama vurduğu için kapıyı açanı rahat bir şekilde görmüştüm. Annemdi. Kapıyı açıp bana baktı. Bu saate kadar uyumadığım için kızacaktı. Bu yüzden uyuma numarası yaptım. Annem odaya girdi. Ara ara gözlerimi açıp baktım. Normalde annem böyle bir şey yapmazdı. Odanın içinde yavaş adımlarla daire şekli oluşturarak yürüdü. Durup etrafa bakındı. Garipti. Sonrasında hiçbir şey yapmadan gitti. Annem bunu neden yapmıştı? Garip olan diğer şey ise odama doğru birisi geldiğinde kapı sesi veya yürüme sesini duyardım. Annem gelirken hiçbir ses duymadım. Gözlerimi kapatıp uyudum. Öğle vakti uyandım. Annem mutfaktaydı. Yanına gittim. Sofra hazırlıyordu. Anneme neden odaya geldiğini soracaktım ama sorduğumda uyumadığımı anlayacaktı. Sormaktan vazgeçmişken annem bana gece bizim odanın kapısını neden açıp baktın dedi. O an kilitlendim. Cevap veremedim. Oğlum konuşsana, neden odaya geldin? Seslendim ama cevap vermedin. Sonra da gittin. Yaptığın terbiyesizliği bir daha tekrar etme dedi. Anne ben değildim. Belki kardeşimdir. Yanlış görmüştürsün diye cevap verdim. Annem ise senin olduğunu anlamayacak kadar yaşlanmadım. Bir daha uyarmam. Gece vakti böyle şeyler yapılmaz dedi. Annem tabakları masaya koyarken kız kardeşim geldi. Gelir gelmez abi neden gece odama geldin dediğinde başımdan kaynar sular döküldü. Annem sinirlenmişti. Bağırmaya başladı. Böyle bir şey yapmamıştım ama bu suçlama karşısında çok utandım. Odama gittim. Tam aksine annem benim odama gelmişti. Asıl suçlu annemdi. Kardeşimin odasına da girmemiştim. Saçma bir durum içindeydim. Gece 12'yi geçtiğinde yine tuz tanelerini aldım. Odanın ışığını kapattım. Başlayacağım anda kapı aralığından birinin bana baktığını gördüm. O an korksam da kapı aralığından bakan annemdi. Beni büyü yaparken görmüştü. Ne diyeceğimi bilemedim. Anne dediğim anda kayboldu. Kaybolmuştu ama kapı tamamen kapalıydı. Kapı açık olsa ya da birisi açsa kesinlikle fark ederdim. Açık olduğunu varsayıp kapandığını düşünsem kapanırken de ses çıkması lazım. Önümde duran lanet şeyi yaptığım için bu olayların olduğunu o an fark ettim. Asıl korku o an başladı. O an anladım bunu yapanların cinler olabileceğini. Hemen toparlandım. Tuz tanelerini attım. Kağıda yazdığım büyü sözlerini yırtıp çöpe attım. Bunu yapmıştım ama bazı şeyler için geç olduğunun farkında değildim. Korkudan uyku problemlerim başladı. Tam uyuyacağım esnada uyku uyanıklık arasında sallantı hissediyordum. Zelzele gibi bir şeydi. Her gece bu tekrarlanıyordu. Bir gece yine saat 3 olmuş. Ben hala uyumamıştım.
Başka şeyler düşünmeye çalışsam da içime yer etmişti. O gece kız kardeşim bağırmaya başladı. Annem ve babam benden önce onun odasına gitmişti. Sonrasında ben gittim. Kısa süre konuşamadı. Sonrasında beni odasında çıplak gördüğünü söyledi. O an şok oldum. Savunmaya geçip böyle bir şey yapmadığımı yeminler ederek anlatmaya başladım. Annem yüzüme tokat attığında babam müdahale etti. Vurma çocuğa, o bizden sonra geldi. Belki kız rüya gördü dedi. Mahcup ve çaresizdim. Kız kardeşimin odasına nasıl çıplak girebilirdim? Böyle bir şey mümkün değildi. Kardeşim ısrarla gördüğünü söyledi. Yer yarılsa da içine girsem modundaydım. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Kimseye büyü yapmaya çalıştığımı da anlatamadım. Psikolojik sorunlarım başladı. Yemeğe bile ailemin yanına gitmeye utanıyordum. Kendim düştüm, kendim kalkarım diye düşünüp yine bilgisayar başına geçtim. Yapılan büyü nasıl bozulur, cin nasıl gönderilir bunları araştırdım. Bunları yapan benim yaptığım şeylerden dolayı musallat olan cindi. Bundan emindim. Bazı dualar buldum. Sonrasında aklıma bir şey geldi. Hem bulduğum duaları okuyup hem de aklıma gelen şeyi yapacaktım. Kendi suçumu açığa çıkarmadan ailemle konuşacaktım. Annem, babam, kardeşim salondayken onların yanına gittim. Kız kardeşim benden korktu. Annem bana nefret edercesine baktı. Yine babam, gel oğlum, otur yanıma dedi. Bir şey konuşmak istediğimi söyleyip anlatmaya başladım. Anne, bu evde bir şeyler oluyor. Odanıza geldiğimi söylediğiniz gece benim odama da sen geldin. Odanın içinde daire şekli oluşturarak yürüdün. Sonra da gittin. Kardeşim de odasına geldiğimi söylemişti ama ben değildim. Sonraki gün kapı arasından bana baktığını gördüm. Başta neden bunları yaptığını anlamadım ama sonraki olaylardan sonra beni suçladınız. Odanıza gelen ben değilim. Başka şeyler oluyor dedim. Annem anlattıklarımı umursamadı. Belki de öyle davrandı. Babam ise başka neler oldu oğlum anlat bakalım dedi. Yatağın sallandığını anlattım. Annem babama inanma, yediği haltı kapatmak için bunları söylüyor. Kendini aklayacak güya dediğinde babam kes sesini, benim oğlum yalan söylemez. Kendi çocuğuna inanacağın yerde onu suçlayıp utandırıyorsun diye bağırdı. Oğlum ben sana inanıyorum. Elimden geleni yapacağım. Rahat ol dedi. O an babamı daha çok sevmeye başladım. Annemin inanmamasından ziyade kız kardeşimin odasına çıplak girebileceğimi düşünmesi gerçekten utanç vericiydi. İçim biraz olsun rahatladı. Odama çıkarken babamın sesini duydum. Anneme kızıyordu. Çocuğa düzgün davran, yanında olduğunu hissettir. Belki sorunları var. Eğer bu sorunları artarsa sebebi sensin. Hem ben inanıyorum oğluma. Şerliler musallat olmuş olabilir. Çaresini arayacağım dedi. Bunları dinledikten sonra daha da rahatladım. Babamın benim yanımda olması beni çok mutlu etti. Odama gidip ağladım. Neden ağladığımı bilmiyorum.
Yine internette bulduğum cin gönderme, büyü bozma dualarını uygulayacaktım. Kendimi salarsam daha kötü olacağımın farkındaydım. Yatağıma uzanıp dualar okumaya başladım. Birinci duayı okumaya başladığım anda sanki birisi boğazımı sıkıyormuş gibi nefesim daraldı. Görünen bir şey yoktu ama baskı gittikçe artıyordu. Çığlık atmaya başladığım anda ne olduğunu anlamadım. Gözümü açtım. Sabah olmuştu. Rüya gibiydi ama bir şeyin boğazımı sıktığına emindim. O cinin okuduğum duadan rahatsız olduğunu, bu yüzden boğazımı sıktığını düşündüm. Yanılmamıştım. İnatçıydım. Bu gece yine dualar okuyacaktım. Korksam da yapmak zorundaydım. Bu belayı kendim almıştım. Ailem de etkileniyordu. Banyoya gittim. Aynada boynumun morluğunu görünce dehşete düştüm. Boynum morarmıştı. Banyodan çıkarken annemle karşılaştım. Annem boynumu görünce sinirle ve telaşla ne olduğunu sordu. Belki inanmayacaksın ama dün gece bir şey boğazımı sıktı. Nefessiz kaldım. Uyandığımda boynum bu haldeydi dedim. Annemin yüz ifadesinden bazı şeyleri anlıyordum. Bana inanıp inanmamak konusunda kararsızdı. O an ağzımdan şunlar çıktı. Bana inanmadığını biliyorum. Yalan söylemedim anne. Ama senin bana davranışlarından dolayı benim sana olan sevgim azaldı. Bunu bil. Babam gibi bana inanmanı isterdim dedim ve yanından ayrıldım. Kaç gündür dışarı çıkmıyordum. Hava almak istedim. İyi geleceğini düşündüm. Hazırlanıp evden çıkarken annem nereye gittiğimi sordu. Bu kez ben de onu umursamadım. Kapıyı çarpıp çıktım. Boş boş yürüdüm. Yürümek iyi gelmişti. Eve dönerken Rabia ve ailesiyle karşılaştım. Bu tesadüf iyi mi, kötü mü bilemedim. Selamlaşıp hal hatır sorduk. Biraz soğuk davranıyorlardı. Bu akşam bize geleceklerini söyleyince sebepsiz yere heyecanlandım, terledim. Bana olan bakışları gözümden kaçmadı. Özellikle Rabia'nın. Rabia gözlerini ayırmadan bakıyordu. Bu saatten sonra Rabia'nın bana ilgi duyması umurumda değildi. Belki de bulunduğum durumdan dolayı öyle hissettim. Biraz daha dışarıda kaldım. Sonra eve gittim. Dualar okumaya başladım. Rahat bir şekilde okudum. Henüz akşam olmamıştı. Defalarca okudum. Aşağıdan sesler gelince Rabia ve ailesinin geldiğini anladım. Biraz sonra bizimkilerden birisi yanıma gelecek, misafirlerin geldiğini söyleyecekti. Bu kişi büyük ihtimal annem olacaktı. Tahmin ettiğim gibi biraz sonra odamın kapısı açıldı. Annemin geldiğini düşünerek başımı kaldırıp bakmadım. Elimdeki kağıda baktım. Nasılsın dediğinde başımı kaldırdım. Rabia odama gelmişti. Bu alışkın olmadığım bir durum olduğu için şaşırdım. Yanıma gelip oturdu. Annen gelecekti ama ben geldim. Neden böyle bir şey yaptın diye sorduğunda ne diyeceğimi bilemedim. Neyden bahsediyordu? Anlamadım dediğimde büyü yapmaya çalıştığını biliyorum. Bu yüzden bu akşam size geldik dedi. O an benim için her şey bitmişti. İnkar etmeye başladım. Rabia şunları söyledi.
Son zamanlarda garip şeyler yaşamaya başladım. Aileme durumu anlattım. Beni birine götürdüler. Hocaydı. O hoca senin ismini verdi. Büyü yapmış. Kendi de pişman dedi. Bugün babam senin babanla konuştu. Sana da garip şeyler olmuş. Sebebini babamla konuşunca öğrendi. O hoca bu akşam buraya gelecek. Her şey düzelecek dedi. Ağlamaktan başka çarem yoktu. Tek savunmam buydu zaten. Bugün karşılaştığımızda neden bir şey söylemedi annen ve baban, neden bana kızmadılar diye sordum. Rabia şu cevabı verdi. Hoca bu işi çözebileceğini söyledi. Babam çok sinirlendi ama cahil çocuk yapmış bir hata, yüklenirsem daha kötü olur diye düşündü. Bu yüzden kalbini kırmak istemedi. Merak etme, hoca çözecek dedi ve aşağı indi. Onların bu kadar anlayışlı olmasına sevinsem mi yoksa yaptığım yanlıştan dolayı üzülsem mi bilemedim. Biraz sonra babam geldi. O daha konuşmadan, "Baba, çok pişmanım. Böyle bir şey olacağını tahmin edemedim. Söz bir daha yapmam" diye savunmaya geçtim. Babam başımı okşayıp, "Tamam oğlum, sana kızmamın bir anlamı yok. Başkasını da tehlikeye attın. Bu işlerin tehlikeli olduğunu bilmen lazım. Senin böyle bir şey yaptığını annene söylemeyeceğim. Annen nasıl tepki vereceğini bilmeyen biri. Bu yüzden aramızda kalacak" dedi. Babama sarıldım. Saat 10 olmuştu. Ben hala odadaydım. Yine eve birisi geldi. Hocanın geldiğini anlamıştım. Benim için bazı sorunlar yeniden başlıyordu. Yine odanın kapısı açıldı. Bu kez Rabia ve yanında tanımadığım bir adam içeri girdi. Uzun olmasa da simsiyah sakalları vardı. Hoca olduğu belliydi. Hoca bana, "Şu an evde bizden başka kimse yok. Sen bir cin çağırdın. O cin hem senin hem de bu kızın başına bela oldu. Özellikle de senin. O tuz tanelerini nerede yaktığını, hangi kelimeleri kullandığını anlat bana" dedi. Korkarak her şeyi anlattım. Tuz tanelerini yaktığım kaseyi sakladığım yerden çıkardım. Hocanın yüzüne bakamadım. Hoca tuz tanelerini yaktığım kaseye tükürdü. Bir süre baktı. Rabia'ya aşağı inmesini söyledi. Rabia aşağı indiğinde baş başa kaldık. Hoca sert ve emreder bir tonda ışığı kapatmamı ve yanına oturmamı söyledi. Işığı kapatmıştım ama sokak lambasından dolayı yeterince ışık vardı odada. "Burası yeterince karanlık değil" dedi ve elini yüzüme dokundurdu. O an karanlığa gömüldüm. Kör mü oldum yoksa ışıklarımı kapattı anlamadım. Zifiri karanlıktı. Hoca elimi bir şeye batırdı. Islaktı. Sonra da ıslak elimi ovalamaya başladı. Başta bir şeyler söyledi. Ne söylediğini anlamadım ama bana söylediğini düşünüp tam cevap vereceğim anda ağzımı kapattı. O an titremeye başladım. Benim isteğimle olan bir şey değildi.
Birden fazla kişinin konuşma sesini duyuyordum. Odanın içinde onlarca kişi varmış gibiydi. Nefes almam zorlaştı. Boğazımı sıkmıyorlardı. Odanın içindeki hava bitiyordu resmen. Kolumda ve bacaklarımda uyuşmalar başladı. Hoca biriyle konuşuyordu. Elimi ovalamaya devam etti. Cam kırılma sesine benzer bir ses duydum. Bu sesten sonra kendimi tutamadım. Yan tarafa doğru kendimi bıraktım. Kendimdeydim ama bedenime hakim olamadım. Felç gibiydim. Hoca beni sırt üstü yatırdı. O an bir boşluk oldu. O süreyi hiç yaşamamış gibiydim. Bana göre birkaç saniyeydi ama kendimi mezarlıkta buldum. Korkuyla ayağa kalktığımda hoca da yanımdaydı. Gece vakti mezarlıkta ne işim vardı? Önümde boş bir mezar vardı. Hoca bana, "Rabia kurtuldu. Senin kurtulman için söylediklerimi yapmalısın. O cini çağıran, musallat eden sensin. Bu yüzden senin için biraz zor olacak. Al bunları. Söylediklerimi tekrar ederek önünde duran boş mezara teker teker atacaksın. Sana musallat olan o varlığı göreceksin. Sana hangi kılıkta görünür bilmem ama kaçmaya çalışma" dedi. Tuz tanesinden daha büyük bir şeyler koydu elime. Tuza benziyordu ama tuz olduğunu söyleyemem. Zaten karanlıkta ne olduğunu tam olarak göremedim. 7 taneydi. Hoca kısa bir cümle kurdu. Tekrar edip elimdeki şeylerden birini mezara attım. Başka bir cümle kurdu. Yine mezara attım. Her seferinde farklı bir şey söyledi. Beşinciyi atacağım anda mezarın diğer tarafında öyle bir varlık belirdi ki resmen dilimi yuttum. Hocanın söylediğini tekrarladım ama sesim çok kısık çıktı. Gözlerimi o varlıktan ayıramadım. Varlıktan çıkan korkunç sesin tarifi yoktu. Ne hayvan ne de insan sesi değildi. Sonuncusuydu. Hoca cümleyi söyleyip kısık sesimle tekrar etmeye başladığımda boğazım düğümlendi. Söyleyemiyordum. Birkaç kelime söyleyip tıkanıyordum. Hocanın yüzüne baktığımda söyle artık der gibi bakıyordu. O varlık değişik hareketler yapmaya başladığında heyecanım ve korkum son raddeye geldi. Ben cümleyi söylemeye çalışırken hoca sırtıma vurdu ve değişik bir ses çıkardı. Bu ses hocadan mı yoksa o varlıktan mı geldi bilmiyorum. Hoca sırtıma vurduğu anda boğazımda düğümlenmiş, birikmiş olan cümleleri söyledim. Hoca elime vurdu. Elimde kalan son malzeme mezara düştü. Kulağım şiddetli bir şekilde çınladı. Elimle kulaklarımı kapattığım anda korkunç bir şey oldu. Tam mezarın kıyısındaydım. Ayağım kaydı ve mezarın içine düştüm. Düştüğüm anda o varlığın üzerime kapaklandığını gördüm. Son gördüğüm şey buydu. Gözlerimi açtığımda yine mezarlıktaydım. Hoca hem dua okuyor hem de eliyle yüzüme dokunuyordu. Okuduğu duayı bitirip beni kucağına alıp mezarlığın dışına çıkardı. Bu kadar zor olacağını ben bile bilmiyordum. Evladım, sen nasıl bir varlık çağırdın? Allah yardım etti de kurtuldun dedi.
Eve geldiğimizde kimse yoktu. Bana öğütler verdi. Okumam gereken duaları verdi. O varlığı uzaklaştırmak için okuduğum duaların ona zarar verdiğini, daha da sinirlendiğini söyledi. Hatamın farkındaydım ama olmuştu bir kere. Sabah annem ve babam geldi. Babam anneme söylemedi. Hocaya ve Rabia'nın ailesine de tembihlemiş. O günden sonra o varlık benden uzaklaştı. Uzaklaşan sadece o değildi. Rabia ve ailesi de bizden uzaklaştı. Onlarla bir daha görüşmedik. Haklılardı. Yapacakları en iyi şeyi yapmışlardı zaten. Bu durumda bile anlayışla karşıladılar. Bazen düşünüyorum, benim kızıma birisi böyle yapsa ne yapardım? Onun gibi sakin kalabilir miydim? En azından Rabia'nın durumu benimki kadar ağır değildi. Ben çağırdığım için asıl belaya ben bulaşmıştım. Bana unutamadığım bir ders oldu. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.